Çağırabilirsin onu kendine. Oyunu bir kere kaybettiysen eğer, silemezsin kayıplarını.
Eyşan. Sevgilim.
Ama yeterli bedeli ödediysen eğer, her şeyini kaybettiğin o masaya bir gün oturabilirsin yeniden.
Cevap versenize abi, cevap versenize!
Villa taksi buyurun.
Ya, iyi akşamlar. Ee, ben Cengiz Atay, A üçten arıyorum.
Ha, iyi akşamlar Cengiz Bey.
Eşim sizin oradan bir taksiyle ayrılmış.
Ha evet, e, demin gitti doğru.
Ee, onunla yemekte buluşacaktık. Ben yeri unuttum ya, kafa dağınık. E, telefonu da çekmiyor.
E, Büyük İstanbul Oteli Cengiz Bey.
Büyük İstanbul Oteli. Sağ ol.
Hani hiç bilemeyecektim gelip gelmeyeceğini.
Niye geldiğimi bilmiyorsun ki.
Sen daha gelmeden biliyordum.
Niye?
Çünkü ne baban, ne Ömer, ne Cengiz. Onların hiçbiri değil. Ben. Seni bu hayatta ben tamamlıyorum.
Onlar da öyle zannediyorlardı.
Çünkü onlar seni tanıdıklarını sanıyorlardı.
Sen?
Kimse bilemez gerçek Eyşan'ı.
Ben bile. Niye? Niye öyle?
Çünkü Eyşan bir kişi değil. Onlarca Eyşan var hayatta. Hiçbiri yalan değil. Hiçbiri aldatmıyor seni. Seni öpen Eyşan, o sırada çok uzaklarda olan Eyşan. Sana söz veren Eyşan, hiçbir söz vermeden giden Eyşan. Senin elini tutan Eyşan, seni seviyorum diyen Eyşan, seni arkandan bıçaklayan Eyşan. Hiçbiri yalan değil. Hepsi gerçek. Hepsi güzel. Hepsi Eyşan.
Niye öyle bakıyorsun? Ne demek istiyorsun? Bir şey demek istiyorsun.
Benden öncekiler tek bir Eyşan'ı tanıyorlardı. Tek bir Eyşan'a inanıyorlardı. Tek bir Eyşan'ı seviyorlardı. Ben bütün Eyşanları seviyorum. Hepsini istiyorum.
Bana ne kalacak? Hepsini sen alırsan bana hangisi kalacak?
Hiçbiri. Çünkü sen tamamen bana aitsin.
Bakma.
Oda servisi çağırmıştım. Belki sonra acıkırız diye.
Ne söylemiştin?
Allah belanızı versin.